Mağarada Oyun kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün yanımda Edip ve Umut var. Veled'in birine şaka yapacağız. Minecraft Premium şakası. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Edip ben.
Ekleyin kardeşim. Ulaşmaya çalışıyordu da biz reddetmiştik.
Ben de Umut.
Bir saniye.
Hemen dur Heh, bekledim.
Bir sıkıntı oldu galiba siteden bu. Heh, geldi.
Ha kardeşim.
Yani,
Abi sizsiniz değil mi premium verecek? Yanlış olmasın da.
Sitemizde ulaştın değil mi bize?
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Aynen abi. Sitede
Aynen
Sitemizden ulaştın
gördüm.
aynen tamam.
değil mi?
Evet.
Kardeşim biliyorsun şimdi dolandırıcılar falan da var.
Tamam.
Biz herkesi dağıtıyoruz.
hı,
Belki duymuşsundur bizi.
Abi duydum duydum.
Biz bir de paket olarak alıyoruz hesabı kendisinden.
Aynen. Toptan aldığımızdan böyle sevabına dağıtıyoruz kardeşim. İnşallah hayrını görürsün.
100, evet, %31, %40 bir indirim oluyor.
İnşallah abi.
Onlar bir yani hem bir sevaba giriyor hem insanlar seviniyor.
İyi ediyorsunuz abi.
Aynen kardeşim.
Biraz sesini yükseltirsen biz de hani duyabiliriz.
Abi şu iyi mi abi?
Aynen kardeşim. Aynen, aynen kardeşim.
İyi, iyidir abi.
Şimdi kardeşim biliyorsun sana premium verebilmemiz için birkaç tane bilgini almamız gerekecek.
Şimdi
Buyurun abi.
ben alayım istersen.
Tabii ki de
Adını alayım.
Adım Arda Güngör abi.
Hemen aldım evet. Şimdi telefon numaranı da isteyeceğim.
0534
Evet.
703
Evet.
62 57.
Tamamdır. Bir daha tekrarlar mısın?
0534
Evet.
703
Evet.
62 57.
güzel
Tamamdır. Yanlış olmasın diye dedim. Şimdi Gmail hesabını da alabiliriz.
Arda.2004@gmail.com.
güzel.
Arda.2004. Tamam.
Yok abi çok özür diliyorum, 2005 abi çok özür diliyorum, kusura bakmayın.
Tamam.
Ha, tamam tamam.
Kardeşim sen bir de yaşadığın şehri söylesen.
Isparta merkez abi.
Tamam kardeşim.
Sparta.
Şimdi kardeşim biz bu bilgileri aldık.
Sparta merkez.
Edip bilgilerini işlesin. Çar'ın kardeşim skin'i değiştirilebilir veriyoruz.
Hemen.
Evet abi. Teşekkürler.
Bu da artı bir şey. Ben hemen
Kardeşim bir de bazı serverlarda direkt VIP olarak başlayacaksın kardeşim. Kesinlikle para
İyi abi.
kardeşim bir dakika Furkan.
almıyoruz hayrana.
Kardeşim annem baban izin veriyor mu buna? Bu çok önemli.
Aynen aynen, bu çok önemli kardeşim. Annem babanın izni.
Abi ben aramızda kalsın da gizlice yapıyorum bu işleri.
Aa, kardeşim yalnız ama senin sorumluluğunda olur. Annen duyarsa kardeşim.
Yaşın tahmin yani 2005 dediğin için 12 yaşında mısın?
Tamam. Evet abi 12 yaşındayım.
Hangi ayda doğdun kardeşim?
Ocağın 12'sinde doğdum abi.
Ha, ha tamam güzel kardeşim.
Ocak 12. Onu da kodlamam gerekiyordu. Evet hatırlattın iyi oldu Furkan, teşekkürler. Hemen yazayım.
Tamamdır, onu da kaydettim. Unuttuğumuz bir şey olmasın. Beyler bir kontrol edelim.
Telefonunu aldık mı? Ben orada tam.
Telefonunu aldık.
Aldık aldık aldık. Tamam güzel kardeşim. Hayırlı olsun. Edip kardeşimiz şimdi işlesin bilgilerini. Yeni çarın verirler şimdi sana. Hayırlı olsun.
Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Kardeşim Gmail hesabını 5
Aa, çıktı çıktı.
Ha,
Artık oğlum Umut yaymaya başlayın Edip.
ne?
bir dakika hemen. Furkan, senin de bir arkadaşın vardı. Ahmet miydi neydi? Ona söyle, o bayağı iyi biliyor bu işleri.
Aynen aynen. Ver ona ver ona. Sen ver sen ver.
Ahmet şeydi değil mi onun adı? Neydi? Yılmaz mıydı?
Aynen, aynen Yılmaz Yılmaz Yılmaz.
Yılmaz değil mi? Ahmet Yılmaz. Ha, tamam.
Ver ver o da ya, yaysın. Umut sen şey sitelerine ver.
Kanka numarayı,
Artı 18 sitelere.
tamam numarayı bana özel
Benim arkadaş var eski, benden 2 yaş küçük. Şeyde lise 1'e gidiyor şu an. Ben bir ona vereyim, orada bir o bulunduğu lisenin şeylerine bir dağılsın.
Edip, Edip, Edip numarayı at kanka bana özelden.
Tamam tamam. Tamam tamam kardeşim.
Tamam, özelden atayım kardeşim.
Hı, tamam sağ ol.
Umut sen yaymaya başla.
Abi şey abi benim bu numarayı tanımadığım kişiler arıyor abi. Face'ten arkadaş isteği geliyor abi. Ne oluyor ben anlamadım ki.
Kardeşim geçmiş olsun sen böyle
Kardeşim geçmiş olsun.
Kardeşim herkese böyle güvenirsen, herkese eşyalarını, özel bilgilerini ve kişisel bilgilerini verirsen olacağı buydu.
böyle oğlum sen salak gibi böyle herkese inanıp güvenirsen olacağı bu kardeşim, hadi geçmiş olsun.
Abi abi hani ayrınaydı abi, yapmayın lütfen ya, biterim ben.
Kardeşim sen her şeye böyle inanma. Bir de annem baban duysun göreyim ben seni.
Abi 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 çok özür dilerim abi.
Sen adresi de verdin abim. Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Abi bir daha olmayacak abi, yaşamazsayın lütfen.
Kardeşim hadi ağlama, daha çok ağlarsın, hadi kardeşim görüşürüz.
Abi,
Abi lütfen
Ağla.
kardeşim bu cezayı sana vermek
abi.
Ya ben böyle.
zorundayız ki bir daha böyle hatalara
Kardeşim
<laughs>
düşme.
herkese inanma kardeşim, hadi bakayım. Evet arkadaşlar <laughs> bugün de böyle trolledik. İyi seyirler dileriz tekrardan. Hoşçakalın.